Kırmızı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün muzlu İbiza pasta yapıyorum. Kat kat kreması, dışında çıtır bisküvisiyle pastanede görünce büyük küçük hiçbirimizin dayanamadığı bu pastanın birkaç püf noktası var ve kolay sarma şekilleri var. Onları anlattım. Haydi buyurun tarife. Arkadaşlar öncelikle iki paket yulaflı bisküviyi doğrayıcıma yerleştirip ve onu şöyle un kıvamına getiriyorum. Burada yulaflı çok yakışıyor ama sade bisküviyle, kakaolu bisküviyle de çok rahat yapabilirsiniz. Ayrıca Ibiza'dan uyarladığım kakaolu bisküviyle fakat içine bu sefer vişneden sos yapıp sarıyorum. Öyle bir tarifim de var. O da çok güzel oluyor arkadaşlar. İnşallah onu da paylaşırım. Şimdi bisküvileri direkt fırın tepsime döküyorum. Burada hiç yağ kullanmadan da rahatlıkla bisküvinin tutunduğunu göreceksiniz. Yalnızca yapmamız gereken şey böyle elinizle hissederek eşit olarak tepsiye düzleyelim. Alt kısmı düz olan bir tabakla ya da evinizde bulunan bir aparatla da böyle üzerine baskı uygulayalım ki sıkıştıralım arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde buzdolabına koyuyorum kremam pişene kadar. Kremam için üç yemek kaşığı kakaoyu, bir çay bardağı un, yüz yirmi beş milim civarı bardağım klasik su bardağıyla ölçerseniz de bir parmak eksik un olsun. Yine aynı bardakla bir çay bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Arkadaşlar bir litre sütün de bir kısmını boşaltıyorum ki kremayı rahatça pişirebilmek için öncesinde blenderla tüm malzemeleri eziyorum. Sonra kalan sütün tamamını boşaltıp ocağıma götürüyorum. Topaklanmadan orta ateşte pişirelim. bir litre süte bir su bardağı un kullanılınca çok katı oluyor arkadaşlar. Kolaylıkla işleyemiyorsunuz. O yüzden su bardağı kullanacaksanız mutlaka bir parmak eksik olsun. Şeker oranı da inanın az değil. Bisküvi şekerli, krem şanti kullanacağız. O da şekerli. Krema bu şekilde tam kıvamında oluyor. Güvenin bana. Bakın kremam pürüzsüz bir şekilde pişti. Şimdi ocağın ateşini kapatıyorum. Üzerine elli gram tereyağı ve elli gram çikolata ekleyip burayı eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, kremam hazır. Hemen buzdolabından tepsime alıyorum. Krema sıcakken bisküvilerle buluşturuyorum arkadaşlar.
Bisküvilerin üzerine eşit dökmeye çalıştığım kremayı bisküvileri alttan kaldırmadan sıvamak çok kolay. Onu size şimdi hemen bir püf noktası var vereceğim arkadaşlar. Tencerede kalan kremayı da hızlı bir şekilde sıyırıyorum. Çünkü sıcaklığın gitmemesi çok önemli. Kremayı sıvarken alttaki bisküvinin hareket etmemesi için kremayı tepsinin kenarına böyle benim yaptığım şekilde yapıştırırsanız inanın arkadaşlar alt, alttaki bisküvi kalkmadan rahatlıkla dümdüz sıvarsınız. Şimdi tepsideki krema soğuyana dek oda ısısında bekletin. Sonrasında buzdolabında yarım saat kadar beklemesi yeterli. O zaman iyice soğumuş olur. Hemen o esnada krem şantimi hazırlıyorum. Bir poşet krem şanti ve bir çay bardağı soğuk sütle çırpalım. Şantimizin kıvamı böyle katı olsun arkadaşlar. Şimdi bunu da buzdolabına kaldırıyorum. Burada da önemli bir püf nokta var. Onu da birazdan söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimi buzdolabından aldım. Önce biliyorsunuz oda ısısında soğuttuktan sonra yarım saat kadar da buzdolabında soğudu. Krem şantim de iki saattir buzdolabındaydı. Şimdi bunu da üzerine eşit olarak yayalım. Krem şantideki püf nokta arkadaşlar. Eğer buzdolabına kaldırmadan direkt çırptığım gibi üzerine sürmüş olduğumda ibizaları sararken şanti kenarlara çok taşma yapıyor. Ama böyle çırptıktan sonra buzdolabında soğutup üzerine sürerseniz daha az taşıyor. Aslında size şöyle ikinci bir yöntem de söylemek istiyorum. Yine böyle daha az taşmasını istediğimizde krem şantiyi eritilmiş beyaz çikolatayla karıştırdığımızda o da bu etkiyi yapıyor. Ama zaten çok lezzetli bir tatlı olduğu için ben ekstradan bir çikolata koymadım. Şantiyi böyle sade olarak hazırlıyorum. Evet, şimdi buzdolabında en az dört saat, mümkünse bir gece bekletelim. Bu sayede alttaki bisküvi nemleniyor ve sararken dökülmüyor arkadaşlar.
Evet, pastamı ben buzdolabında bir gece beklettim. Şimdi kenarlarından incecik bir çizgi çekiyorum. Kenar kısımları da bu sayede dümdüz çıkıyor. Ben buzdolabında bir gece beklettim ama bazen evdekiler hadi tatlıyı yiyelim diye sabırsızlandıklarında bir kısmını sarıyorum, hemen yiyoruz. Ama ertesi gün kalanı sardığımda daha tok, daha lezzetli, kolay sarılan bir pasta oluyor. Şimdi arkadaşlar pastamı enine üçe, boyuna da dörde kesiyorum. Yani on iki dilim elde ediyorum. Buradaki püf nokta, ıslatılmış temiz bir bez bulundurun yanınızda. Çünkü düzgün, kenarı pürüzsüz dürümler elde etmek için bıçağımızı temizlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi tepsiden kolaylıkla aldım. Tepside hiç bisküvi parçası yok. Kolaylıkla sarabilmek için de uygun ebatlarda yağlı kağıt hazırlamak gerekiyor. Şöyle onun üzerine koyuyorum. Yine pasta dilimine uygun şekilde muzu da kesip üzerine yerleştirelim. Ve yağlı kağıt sayesinde kolaylıkla sarılır. Ama arkadaşlar ben bir hata yaptım. Kağıdımı biraz daha uzun hazırlamam gerekiyordu. Hatalı bir sarma oldu ama siz yapmayın diye göstermek istedim. Yine de bakar mısınız güzelliğe? Görsellik ve lezzet akıyor. Bakın şimdi yağlı kağıdımı daha büyük kestim. Yine aynı ebatlarda muzumu hazırlıyorum. Bu şekilde kağıdı alttan çekip sıkıştırıyorum. Kremalar birbirine yapışıp tutuyor. Şimdi bir ikinci yöntem daha göstereceğim arkadaşlar. O daha kolay. Bakın bunu da yine kolaylıkla alıp yerleştiriyorum. Hiç yeni kağıt koymadım. Direkt üzerine pastamı koyup muzu yerleştirdim. Kağıdı bu şekilde ortada buluşturduğumuzda kremalar kolaylıkla yapışıyor. İstediğimiz formu elde ediyoruz. Bakar mısınız güzelliğe? İçindeki muzuyla, siyah beyaz kremalarıyla, dışındaki bisküvisiyle kimsenin hayır diyemeyeceği bir lezzet. Gördüğünüz gibi kolaylıkla sarıldı. Şöyle bir kıvamını göstermek istiyorum. Bakın gerçekten mükemmel. Tam kıvamında. Verdiğim püf noktalara dikkat ettiğinizde sonuç mükemmel bir pasta olacak. Sizler de umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.